Merhaba yarışlar arkadaşlar. beş Temmuz Bursa Bülteni ile karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. Güzel bir program var. Umarım altılıyı kurabiliriz. Arkadaşlar altı kur, altılı kurgulu kurgu oyunudur. Eğer kurguyu doğru, doğru kurarsanız yakalama şansınız her zaman yüksektir. Önemli olan bunu başarabilmek. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Hem de günlük tahminlerimden anında yararlanır, yararlanırsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuz koşulu bir program var. Birinci koşu saat on dörtte start alıyor. Şartlı dört bir yarış, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumda start alıyor arkadaşlar. Benim burada ilk atım üç numaralı Brave Kal arkadaşlar. Bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Alternatif tekimdir. üç numaralı Brave Cal arkadaşlar. Kadir Tokaçoğlu'yla bu safkan gruptan çok farklı bir at. Büyük bir ihtimalle kazanır. Risk sevenler için ilk ayaktan tek olur arkadaşlar. En ciddi rakibi bir numaralı İzmir Çocuğu olacaktır. Bu ikisi gruptan bir, bir adım önünde arkadaşlar. Daha sonra iki numaralı Buz Fırtınası ve dört numaralı King Arel şeklinde tutuyorum İlk ayağı. Sizler tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin arkadaşlar. Ben özellikle üç numaralı Brave Kal'ın kazanmasını bekliyorum. Gelelim ikinci koşuya. on dört otuzda start alıyor. on beş handikap, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kumda start alıyor. Arkadaşlar günün en zor, en zor yarışlarından birisi burası bana göre. Çünkü gerçekten istikrarsız atların hepsi bir arada. Buranın en şanslı safkanı Ekürler arkadaşlar. yedi numaralı Funky Freight çalışmalarını çok beğendim. Ekürüsü de kendisinden daha iyi durumda ama seksen beş gün arası var. Bu safkanlar benim ilk atım. Daha sonra yine idmanını çok beğendim. iki numaralı Fire Lake. Bugün ikinci at olarak koşuyormuş zaten. Bu safkan etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Daha sonra altı numaralı My Cosmos ve bir numaralı Crazy Crew, beş numaralı Aqua Vida şeklinde sıraladım arkadaşlar. Ben bayağı kapatacağım. Sizler için sıralama verdim. Bilginiz olsun. Sizler tuttuğunuz atları kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Gelelim Kapris koşusuna. Şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimde start alıyor. Hayatlarının ilk startına çıkıyorlar arkadaşlar. Buranın en hazır tayları kuşkusuz ekürler arkadaşlar. Özellikle iki numaralı Bella Bonita mükemmel gördüm idmanlarını. Bu safkan üç ekürü, üçü de birbirinden iyi. Alternatif tekimdir. Bu safkan e, risk sevenler için tek olur arkadaşlar ekürler. Zaten bayağı da favoriler arkadaşlar.
Yalnız e, bir numaralı Ad Astra mükemmel çalışmış arkadaşlar. Bilginiz olsun ve daha sonra ekürlerden Ice Frozen gerçekten mükemmel çalışmış. Bence e, bu safkanlar da burada etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer ki paraya oynuyorsanız yık-, yıkmanız gerekli. Yoksa da favoriyi tek atıp devam edin arkadaşlar. Gelelim dördüncü koşuya. on beş handikap, yamak iki, üç, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kumda start alıyor. Arkadaşlar benim burada ilk atım iki numaralı Archie. Son yarışı bankomuzdu, bizi yanıltmadı. Bugün de çok şanslı, alternatif tekimdir. En ciddi rakibi üç numaralı My Little Knight ve bir numaralı Senior Deniz şeklinde tutuyorum. Daha sonra beş numaralı Winfor Elif, dört numaralı Spring Break ve aşağılardan arkadaşlar on numaralı Beyzadem ve on bir numaralı Frankenstein şeklinde tutuyorum. Arkadaşlar ben burada en son sıraya da altı numaralı Fate Wolf'u aldım. O yüzden sizler tuttuğunuz atları kendi bütçenize göre değerlendirin. Ben sıralama verdim. Sizler kendinize göre değerlendirin arkadaşlar. İmkanınız varsa kapatın. Zor bir yarış burası. Gelelim beşinci koşuya. Şartlı dört üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimde start alıyor. Arkadaşlar iki numaralı Sarraftay'dan bahsedeceğim. Son koştuğu gruplara oranla uygun bir grupta start alıyor. Benim bankom arkadaşlar. Bu safkan bana göre kazanır. Ben yanına at yazmayacağım. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben, benim için bugün bu safkan geçilmez. Eğer ki üstündeki hata yapmadığı takdirde Sarraftay bugün çok rahat bir yarış kazanır diye düşünüyorum. Sizler tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin. Ben iki numaralı Sarraftay'la bu ayağa geçeceğim arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya. Kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler iki bin metre çimde start alıyor. Arkadaşlar burada gruptan farklı olan altı numaralı Uğur Bey alternatif tekimdir. E, risk sevenler için tek olabilir. Yalnız ben yanına iki numaralı İzbırakan, üç numaralı Travi Fonton ve dört numaralı Kaneko'nun oğluyla geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Özellikle üç numaranın e, sınıf değiştiğini düşünüyorum. Bu safkan Bursa'da çok farklı koşuyor. O yüzden ben bu safkanı muhakkak kuponlarıma ekleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben burayı kapatma taraftarıyım. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Ya Uğur Bey'i tek atın ya da bütçeniz varsa kapatın derim ama özellikle üç numara, üç numaraya bugün dikkat edin arkadaşlar. Trevi Fontona bu safkan gerçekten sınıf değişmiş durumda, dikkat edin.
Gelelim yedinci koşuya. Kapris koşusu. Şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimde start alıyor. Arkadaşlar benim burada ilk atım yedi numaralı Sabine. Ekürler arkadaşlar. Sabine benim kazanmasını bekliyorum açıkçası. En hazır tay onu gördüm. yedi numaralı Sabine, Sabine'yi arkadaşlar. Daha sonra sekiz numaralı Update ikinci atım. Daha sonra beş numaralı Gami Gami. Bu safkanlar arasında yarışın geçmesini bekliyorum. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Bence yedi numaralı Sabine bugün için çok şanslı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gelelim sekizinci koşuya. Arkadaşlar sekizinci koşuda gerçekten e, bugün için handikap en yüksek olan yedi numaralı Anayurt favori. Yalnız bu safkan dolu kantarma atı. Gruptan çok farklı ama ben kuponumda bulunacak ama tek atmayacağım arkadaşlar. Ben burada benim ilk atım dokuz numaralı Özekan. İdmanlarında değişmiş gördüm bu safkanı. Bu safkan bana göre bugün kazanmaya çok yakın diye düşünüyorum. Ama ben Arap atlarına, özellikle böyle istikrarsızlara bu ara güvenmiyorum. O yüzden çok atla geçiyorum arkadaşlar. yedi numaralı Anayurt ikinci atım. Kaysbert yavrularına çok iyi binen Tolga Yıldız dört numaralı Rus Damat üçüncü atım. iki numaralı Kutlu Şahım hayatının en iyi durumunda dördüncü atım arkadaşlar ve bir numaralı Belalı Tumbul burada beşinci atım. Özellikle bu beş safkan arasında yarışın geçmesini bekliyorum. Daha geniş oynayanlar için üç numaralı Sukaya, beş numaralı Çağran ve altı numaralı Harun Baba, sekiz numaralı Baba Medet şeklinde sıraladım. Ama bu, bu ilk beşten sonraki geniş oynayanlar için arkadaşlar. Normal şartlarda ilk saydığım beş gruptan farklı gözüküyor. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin arkadaşlar. Ben sıralama veriyorum. Sizler kendinize göre, kendi bütçenize göre değerlendirin. dokuzuncu koşu on dört handikap, dört ve yukarı Araplar iki bin metre kumda start alıyor arkadaşlar. Ben burada iki numaralı Lolan Güzel'ini bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Grup çok uygun, çalışmalar her şey kendisine göre. Bugün rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. iki numaralı Lolan Güzel'i bankom arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa yanına ekleyin. Ben yanına at yazmayacağım. Bana göre bugün bu grupta kazanır arkadaşlar. O yüzden sizler kendi tuttuğunuz atlar varsa değerlendirin. Ben de iki numaralı Lolan Güzel'i tek. Rakip olarak ben e, rakip vermeyeceğim. Çünkü verirsem çok at yazmam lazım. O yüzden iki numaralı olan Güzel'i ben de burada kazanmaya çok yakın. Ben kuponumda yalnız bıraktım. Sizler kendinize göre değerlendirin arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizin gününüz olur. Görüşmek üzere.